Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutudan ne çıkacak diye bir seriye başlayacağız. Hemen e, başlayalım. Evet, şöyle bir kutu yaptım. Evet, şöyle bayağı bir şeyimiz var. Bunun, bunun içine on tane seçeceğiz. Karıştırdım ve seçtim. Evet, böyle bir askerimiz çıktı. Hemen şuraya koyalım. İkinci geliyor. İkinci de şöyle bir aslanımız çıktı. Evet, şöyle koyalım. Üçüncü olarak yine bir hayvanımız çıktı. Şöyle zebra mı denirdi? Unuttum adını. Evet, şunu hemen öyle koyalım. Şöyle bir maymunumuz çıktı. Hep hayvan çıkıyor. Evet, ilerleyen zamanlarda asker çıkar. Şöyle bir şeyimiz çıktı gördüğünüz gibi. Onu da şuraya koyalım. Ve şöyle bir askerimiz var. Şöyle. Evet. Bunu da koyalım. Bunun kaç tane oldu? beş. beş tane daha. Şöyle bir bomba atan elemanımız var. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir şeyimiz daha var. Adamımız teslim oluyor herhalde. Kaç, bakalım kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, yedi olmuş. Pardon. Hemen. İki tane çektim. Bir tane sniper çıktı. Sniperlı bir adamımız çıktı. İkinci olarak şöyle elinde bir e, silah olan abimiz çıktı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Sen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş. Son iki tane daha çekelim. Son iki güzel bir şey çıkar inşallah. Evet, iki tane çıktı. Ee, şöyle bir bayrağımız var arkadaşlar. Evet, hemen onu da koyalım. Şöyle bir bıçaklı adamımız var. Evet. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.